deprem felaketi meydana gelmişti. Kahramanmaraş merkezli. Dördüncü dakika, 17. saniye. Bütün oyuncaklar zemine atılıyor. Oyuncular alkışlıyor. Dillerde, kulaklarda memleketim. Bir başkadır benim memleketim. inan üstü görüntüler Depremzede çocuklarımızın yüzlerini bir nebze olsun güldürebilmek için böyle bir kampanya düzenledi Beşiktaş Kulübü ve Beşiktaşlı taraftarlar. Çocuklar hep gülsün. Hep gülsün. Bu hayatta bir çocuğun mutluluğundan daha önemli bir şey varsa o da birden fazla çocuğun mutluluğudur. Çok masumlar, çok masumlar. Nasıl bir çiçeğin suya, güneşe ihtiyacı olduğu gibi onların da sevgiye, şefkate ihtiyaçları var. Duygu yoğunluğu yüksek bir maç demiştik. Futbolcular teknik eğitler, oyuncakları topluyorlar. Ne demişti Beşiktaş taraftarı maç öncesi? Yaralar sarılmadan ne bahar gelir ne de yaz. Olmaz. Bir arada olmadan olmaz. Birlikte olmadan olmaz. Omuz omuz olmadan olmaz.